Rüyada jambon görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Jambon görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada jambon görmek. Jambon yemek ve satmak, satın almak şüpheli şeylere, sağlığın bozulmasına delalet eder. Rüyada jambon görmek, sagliginin bozulmasını yorumlanır. Jambon yedigini gören, hastalanır. Jambon satin aldigini ve yedigini görmek, günah isledigine isarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.